Zenginler nasıl bu kadar başarılı olurken fakirler hep aynı yerde sayıyor? Para kazanmak sadece çok çalışmakla ilgili değil, aynı zamanda psikolojiyle de ilgili. Bugün size milyonerlerin kullandığı ama fakirlerin asla bilmediği beş psikolojik taktiği anlatacağım. Eğer bunları uygularsanız hayatınız değişebilir. Videoya başlamadan önce daha fazla böyle içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Fakirler kazandıkları her parayı harcar ama zenginler paralarını çalıştırır. Bir iş insanı parayı lüks harcamalara değil, yatırım fırsatlarına yönlendirir. Sen de paranı nasıl değerlendirdiğini gözden geçir. Finansal kararlar duygularla değil, stratejiyle alınır. Fakirler panikle hareket ederken zenginler uzun vadeli düşünür. Örneğin Bitcoin düşerken, herkes satarken zenginler alım yapar. Zenginler hiçbir zaman bu çok pahalı demez. Onun yerine bunu alabilmek için ne yapmalıyım diye düşünürler. Bu zihniyet farkı finansal özgürlüğün anahtarıdır. Fakirler saatlik maaşla çalışır, zenginler pasif gelir yaratır. Eğer sabah işe gitmezsen, para kazanmıyorsan yanlış bir sistemin içindesin. Hemen ek gelir kaynakları oluşturmalısın. Etrafındaki insanlar senin geleceğini belirler. Zenginler her zaman güçlü bağlantılar kurar ve çevrelerini bilinçli şekilde oluşturur. Sen de doğru insanlarla çevrili misin? İşte zenginlerin uyguladığı beş psikolojik taktik. Bunları hayatına uyguladığında finansal durumunun nasıl değiştiğini göreceksin. Peki, bu taktiklerden hangisi en çok dikkatini çekti? Yorumlara yaz. Bu tür içeriklerin devamı için hemen abone ol ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.